Merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bayağı bir zaman çekemedim, kusura bakmayın, çok yoğundum. Şimdi evde mezoterapi. Başlıyoruz artık. Bundan sonra saçma sapan işlere para vermeyeceksiniz. Evde bu işi çok uygun bir fiyata, çok güzel bir şekilde halledeceksiniz. Şimdi bu videonun tamamı Instagram'a sığmayacak. YouTube kanalımda izlemeye devam edebilirsiniz. Şimdi neler lazım bize? Roller demiştik. Evet, rollerımız elimizde. 0,5'lik bir rollerımız olacak. Bir de 0,25'lik bir rollerımız olacak. Bakalım. Evet. 0,25'lik bir rollerımız olacak. Bugün Zübeyde ile beraber çekeceğiz. Zübeyde beraber çalışıyoruz. Zübeyde inanılmaz bir ressam, inanılmaz bir kaş dizaynı yapıyor. Yıllardır beraber çalışıyoruz. Bugün istemem istemem dedi ama zorladım. Geleceksin, beraber yapacağız dedik. Şimdi bunlar elimizde dursun. Şimdi önce yüzümüzü temizleyeceğiz. Hadi bakalım. Önce yüzümüzü temizliyoruz. Neyle? Bir yıkama jeliyle. Buyurun. Yıkama jeliyle yüzümüzü bir güzel temizliyoruz. Hijyen her şeydir. Bunu temizledikten sonra bir havluyla yüzümüzü siliyoruz. Biz daha önceden biraz yıkadığımız için iş biraz uzasın diye al bunun yarısı senin yarısı benim. Evet. Çok güzel bir şekilde yüzümüzü sildik. Ne lazım? Solüsyonumuz lazım.
Evet hocam.
Solüsyonumuz lazım. Bu solüsyon bizim özel formülümüz biliyorsunuz. Artık bizim kliniğimizden bunu temin edebileceksiniz. İçinde neler var söyleyeyim. Sanki sır gibi falan söylüyorlar da sır değil. İçinde ne var? Hyaluronik asit var, amino asitler var, C vitamini var ve aynı sefa var. Aynı sefayı çok seviyoruz. Şeyin içine koyuyoruz. Evet. Rollerımız, solüsyonumuz, özel formülümüz burada. Roller temizliğini daha önce anlatmıştım. Sonra tekrar anlatacağım size. Evet, nasıl yapacağız? Bir tane aynanız olacak arkadaşlar. Böyle bir aynanız olacak. Gayet güzel. Şimdi yüzümüzün bir hattı var. Hatta göre süreceğiz bunu. Mesela Zübeyde buradan başlayacak sürmeye. Bu şekilde. Bunu bu şekilde. Hadi bakalım. Şimdi bunu bu şekilde sürüyorsunuz. 2, 3 pas geçtim. Biraz gelerek yapıyorsunuz. 1, 2, 3. Çok hafif bastırarak, kanatmaya gerek yok. Sonra 1, 2, 3. Sonra yüzün bu tarafına doğru. 1, 2, 3. Altına 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Güzel. Şimdi alnımıza geçiyoruz. Boydan boya tarıyorsunuz. 3, 1, 2, 3.
Tamam.
1, 2, 3. Şuralara biraz fazla geçiyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Neden? Biraz daha çeksin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar geçiyoruz. Altlara geçiyoruz.
Göz altına hafif.
Göz altını daha sonra göstereceğiz. Burayı geçiyoruz. Sonra siz boynunuzda geçeceksiniz. Bunların hepsini workshoplarda çok iyi bir şekilde anlatacağım. Her cilde farklı bir uygulama olabilir. Bu şimdi genel anlamıyla anlatıyorum. Burnunuza da geçin. Hafif. Hafif burnunuza da geçin. Nazolabiyallerinize en az 10 kere geçin. Nazolabial nasıl kalkıyor diyorsunuz. İşte nazolabiyallerinize en az 10 kere geçin. Şimdi bunlar bitti mi? Bunu böyle koyuyorsunuz. Sonra elinize benim sihirli iksirimi alıyorsunuz. Damlatıyorsunuz yüzünüze. Damlatıyorsunuz yüzünüze. Damlatıyorsunuz.
Bana da iksir hocam.
Sana da iksir. Çok fazla damlatmanıza gerek yok.
Çok oldu galiba ama.
Evet. Şimdi hafif elinizle sürüyorsunuz yüzünüze. Eliniz temizse bunu elinize de sürebilirsiniz. Elinizle yüzünüze dağıtabilirsiniz. Şimdi
Hocam.
yok, şeye gerek yok. Evet. Tekrar alıyorsunuz. Tekrar başlıyorsunuz. Yedirmek için. 3 kere. 3 kere. 3 kere. 3 kere. 3 kere. 3 kere. Aynen. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Gayet kolay. Çelik olacak. Alnınıza yediriyorsunuz. Buralara gene 3 kere, 4 kere, 5 kere yedirmek için bu sefer 10 kere geçmenize gerek yok. Burnunuza hafif. Evet. Nazolabiyallere
Burnu da 3 kere mi?
bir kere yeter burun.
En çok nazolabialleri mi?
Evet. Tekrar birer damla.
Yaptınız. Zübeyde Hanım, ikram ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Bu da mı sihirli bir şey?
Sihirli iksir. Hemen elinle, elin temiz. Evet. Hijyen çok önemli. Biz burada çok özen gösteremesek de yazmayın bunu. Siz iyice hijyeninize önem gösterin.
Hem göz altlarına hocam.
Evet. Şimdi gözaltı 0,25'lik alıyorsunuz elinize. Bakın dıştan içe. 0,25'lik çok bastırmıyorsunuz. Şu hattı şöyle tarıyorsunuz. Özellikle gözaltı torbanıza. Hep benim gözaltı torbamı söylüyorsunuz. Alın işte çalışıyorum size gözaltı torbası. Dıştan içe. 10 pas geçin. Evet. Şimdi tekrar sürmenize gerek yok gözaltınıza bir şey. Bu sürdüğünüz, daha önceki sürdüğünüz yeterli olacaktır. Şimdi yüzümüzün kurumasını bekliyoruz. Yüzümüz kuruduktan sonra ne süreceğiz? Hint yağı. Hint yağı. Nerede Hint yağımız? Getirin bakalım. Arkadaşlar bu çok basit, çok güzel bir mezoterapidir. Zaten roller'ın verdiği etkiyle bunu belli bir süre yaptıktan sonra işte Hint yağımız geldi. Hint yağımız görüyorsunuz. Harika bir üründür. Siz tabii bir saat geçtikten sonra sürün. İkram edeyim.
Teşekkür ederim hocam. Kendi üretimimiz bu arada değil mi?
Evet, kendimiz bulduk çünkü kara borsaya düştü. Gayet güzel. Soğuk sıkım olacak. Orijinal olacak. Biz bunu sabah akşam kullanıyoruz. Akşam kullanan olur. Bunları nasıl kullanacağınızı size sonra göstereceğim. Ama yapışıklığı aldırmıyorsanız. Evet. Şimdi bunun üstüne yaydık.
Hocam sizin bıyığınız var ya mesela biz bıyık bölgesinden de geçsek.
Bıyık bölgesinden geçeceksiniz tabii. Gözünüzün altına şu masajı yapmayı unutmayın. Eğer bir aparatınız varsa bu masajı onunla yapın ama elinizle şunu yapın. Şu masajı yapın. Kaşlarınıza bunu yapın. Şunu yapın. İyice.
Şimdi Hint yağı tüy mü falan filan demeyin. Hint yağı tüylenme müylenme yapmaz arkadaşlar. Tüylenme yapacaksa zaten bir insan tüylenecekse tüylenir, kıllanacaksa kıllanır. Hint yağının böyle bir özelliği yok. Hint yağı çok ciddi anlamda yüzünüzü koruyacaktır. Akşam sürün, sabah yatın, kalkın bakın. Harika bir ürün olduğunu göreceksiniz. Gayet güzel oldu.
Nasıl oldu?
Çok hoş. Şimdi yarın öbür gün tekrar video çekeceğiz. Bakalım yüzümüz nasıl oldu. Hafta her hafta bunu yapacağız. 3 ay sonra Zübeyde'nin yüzünü tekrar göstereceğim. Şimdi yüzünden memnun değildi ama özellikle bir süre bakımını yapmadık ki Zübeyde'nin.
En kötü halimle görünüyor.
En kötü halini görün. Daha sonra bakalım başka hiçbir şey yapmadan Zübeyde'nin yüzü nasıl olacak. Bunları da göreceğiz. Şimdi daha başka söyleyeceğimiz şeyler de olacak. Mesela Hint yağının çok çeşitli kullanımları var. Bunları size anlatacağız. Bugün mesela bir hastamla konuştum. Açık yarasında kullanıyor. İnanılmaz bir şekilde sonuç almış. Bir hastamız tırnak mantarında kullanmış. İnanılmaz bir şekilde sonuç almış. Birçok kimseye başlattık Hint yağını. Arkadaşlar Hint yağı, bakın Türkiye'de çok söylenmedi. Bir tek ben söyledim herhalde bunu, bilmiyorum. Başka söyleyen varsa onların da ağzına sağlık. Amerika'da doktora gitme oranını %15 düşürmüş vaziyette. Yani her doktorun yaklaşık 2-3 tane Hint yağı ile ilgili, girin şeye YouTube'a, castor oil ile ilgili söyledikleri şeyler var. Bunun faydalarıyla ilgili anlattıkları şeyler var. Bunu çok düzenli bir şekilde kullanın. Gerçekten birçok şey göreceksiniz. 60 gün Hint yağı kullandıktan sonraki sonuçlarım diye birçok insan video çekmiş yurt dışında. Bizde maalesef biraz daha böyle pahalı işler yapılsın, pahalı işler satılsın diye bunlar söylenmiyor ama Hint yağı gerçekten çok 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 uzun yıllardan beri Tanrı'nın insanlara bir hediyesi olarak bilinen bir ürün. Gerçekten aknesi olanlar, kuru cildi olanlar, rozaseası olanlar, ince cildi olanlar, kalın cildi olanlar, herhangi bir yere gidemeden yüzündeki kırışıklıkları açmak isteyenler hepsi çok rahat kullanabilirler. Bakın bu yaptığımız mezoterapi gerçekten çok etkili. Piyasada yapılan işlemler bunlardan çok da farklı değil. Ve bu hatta daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Neden? Mezoterapi iğneyle yapmak yerine ben her zaman rollerla yapmayı tercih etmişimdir. Çok daha efektif olur. Bakın yüzümde bir kanama yok, herhangi bir şey yok. Yarın normal hayatıma döneceğim. Gayet de güzel oldu bence. Değil mi? Yani bunun verdiği hissi seviyorum ben. Sizler de bunu seveceksiniz. Cildinizin yumuşaklığını, cildinizin parlaklığını göreceksiniz. Bundan sonra eğitimlerimiz devam edecek. Workshoplarımız başlayacak. Workshop için kendimize yeni bir alan yaptırdık kliniğimizde. Önce kliniğimizde ağırlayacağız. Sonra Ankara, İzmir, Antalya, Adana, Konya, her yere gitmeye çalışacağız. Bursa, bunlara gitmeye çalışacağız. Burada workshoplar düzenleyeceğiz. Katılımları daha önceden duyuracağız. Bu duyurduğumuz zaman Katılımlarınız için ön kayıt alacağız. Sonra geleceğiz. Her birinize tek tek göstereceğiz. Yüzünüze nasıl bakım yapacağınızı, nasıl roller kullanacağınızı. Çünkü biz şimdi böyle kullandık ama belki cildinizin yapısına göre 3 pas geçmemiz gereken yerden 10 pas geçeceğiz. Belki 10 pas geçmemiz gereken yerden 3 pas geçeceğiz. Bunları kişiye göre anlatacağız. Geleceğiz, ürünlerimizle beraber geleceğiz. Hint yağımızla beraber geleceğiz. Rollerlarımızla beraber geleceğiz. Çünkü çelik roller yok. Bulduk. Çelik rollerımız da var. Hint yağımız organik, soğuk sıkım Hint yağımız da var. Artık her şeyimiz var. Bundan sonra gerçekten bu tarz şeyler için bir merkeze ihtiyacınız olmayacak. Ben size söyleyeyim. Temiz bir ürününüz olacak. Kendiniz evde yapacaksınız. Bunun ileriki vadelerde bunun çok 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 faydalı olduğunu göreceksiniz. Cildinizin parlamasını göreceksiniz. Mesela yakında bunu leke için yapacağız. Leke serumumuz olacak. Leke serumunuzu kullanacaksınız. Tabii çok derin lekelerde belki faydası olmayacak ama cildinizdeki açılmaları göreceksiniz. Bizim için en önemli şey biliyorsunuz parlak, güzel bir cilt, temiz bir cilt, içinizin güzelliğini gösteren bir cilt olacak. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Beni izlemeye devam edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi beğenmeyi unutmayın. Sizlerle beraber daha çok büyüyeceğiz. Daha çok şey öğreteceğiz. Daha çok, daha iyi olacağız. Lütfen takipte kalın.